Çok güzel. Ee, iyi ki böyle bir şey var. Ee, eğer yani çok eğleniyoruz takımımla birlikte. Ee, böyle deneyim yaşamak çok güzel bir duygu.
Oldukça güzel bir organizasyon. Çocukların keyif alması önemli bu kategori için bence. Bunu da sağlamış durumdalar. Ee, piknik havasında geçiyor. Bence gayet keyifli.
Çok iyi geçiyor. Ee, çok güzel bir yer. Herkes değişik değişik sporlar yapıyor. Çok eğlenceli. Biz de kendi sporumuzu buraya tanıtmaya geldik. Çok güzel geçiyor.
Peki U on iki İzmir Cup sana ne gibi deneyimler kazandırdı?
U on iki Cup benim için çok iyi geçti. Taktiklerimizi denedik. Her şeyi yapabildik. Yani gayet iyi geçti.
Peki, e, bu vesileyle yabancı arkadaşlarla tanıştın. Yani, e, daha önce hiç tanışmadığın arkadaşların oldu. Bu nasıl bir duygu? Neler hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu. Yani çok iyi anlaştık hepsiyle. Oyunlar oynadık. Çok iyilerdi hepsi.
Hala görüşüyorsun tabii.
Evet.
Tamam. Bugünle ilgili onlara bir şeyler anlatacak mısın?
Bilmiyorum.
İyi, sürpriz olsun. Peki U on iki İzmir Cup'ta hangi takımlarıyla, e, yarışmak seni mutlu edip heyecanlandırdı?
Parma'yla, Atletik Bilbao'yla, ondan sonra P S V çok güzel bir maçtı. Son anda bir gol atıp bir sıfır mağlup etmiştik. Ee, Hamburg maçı, o da çok mücadeleyle geçmişti. Başka da yok.
Peki seneye katılacak olan arkadaşlarına buradan neler söylemek istersin?
Çok çalışmalar lazım. Özgüvenli olmaları lazım.
Bol bol maç izlemeleri gerekiyor herhalde. İdman yapmaları gerekiyor.
Evet. Özgüvenli olmaları lazım. Yani kaybet-, kaybedeceğiz diye maça çıkmamaları lazım.
U on iki İzmir Cup'a katılmak neden önemliydi sizin için?
U on iki İzmir Cup sadece bizim için değil, katılan bütün takımlar için, yani özellikle Türk takımları için Avrupa'nın üst düzey takımlarıyla mücadele etme şansı sağladı. Ee, takımlar kendi seviyelerini Avrupa'nın o yaş grubundaki üst düzey takımlarına karşı test etme şansını buldular. Bu hem, e, orada görev alan antrenörler, yöneticiler için hem de sporcular için kendini bir test etme şansıydı. Bu yönden çok, e, güzel bir, e, turnuva geçti. Ben katılan takımlar için böyle olduğunu düşünüyorum. Aynısı bizim için de geçerli oldu. Kendi on iki yaş grubumuzun seviyesini, eksiklerini veya varsa artılarını görmüş olduk.